Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir süreden sonra birlikteyiz. Ee, en son üç ay önce video attıktan sonra video atmaya karar verdim.
İşte bu be! İşte bu!
Ee, video atmamdaki sebep canım sıkıldı. Hani evde canım sıkılıyor. Hani bir şey yapamıyorum. Bari bir YouTube'a video atayım dedim.
Be Recep abi.
Canımı sıkıyorlar ya.
Ee, videomuzun konusu e, toksiklemek. E, bir gün boyunca toksik olacağım. Yani bir gün boyunca değil de video boyunca toksik olacağım. E, hatta şöyle emojilerimizi gösterelim. Bilerek de hatta paylaşıyla dislike aldım ki adamları toksikleyeyim.
Sen ne, ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya?
Evet, ilk maçımıza geldik. Toksiklemeye başlayalım. Şimdi önce kendi adamlarımızı toksikleyelim. Evet. Başladı toksikleme. Toksik, tok, toksikleme. Yok TikTok.
Oha, ne diyor?
Dur şimdi. Oh yeah.
Ya gelsene buraya.
Evet. İyi toksikliyoruz ha.
Ne yapıyorsun?
Bak şimdi gol izle.
Mal. Mal.
Evet. <laughs> Dynamike toksikliyoruz.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Gel lan buraya. Gel lan, gel gel gel. Gel. Atla atla atla. Çok zevkli lan. Aa, öldüm lan. Çok zevkli oğlum.
Demiştim demekten nefret ediyorum ama.
Ya inşallah yanlış anlamazlar beni. Hani toksiklik yapıyorum diye. Evet, şimdi birazcık zor işimiz Meeple Shelly geldi. Ne yapacağız lan biz? Aa, kafes dövüşü. Bak şimdi palyaçolayalım abi şunları. Bak bir de trickshot. Hop. Baksana adam artık dayanamıyor. <laughs> Shelly ultisi atıyor kafama. Shelly, oğlum adam zaten Shelly oynuyor. Shelly ultisi ne?
Hamut, Hamut.
Ah, o da öldü. Ne ya? Çok oğlum oynaması çok şey ya. Acayip toksikledim var ya, çok toksik oynuyorum ya. Evet, maçın yıldızı benim abi. Abi ne abi beşe beş oynamışım. Evet, elli sekiz bin kupa oldum. iki yüz mücevher. Çok işime yaradı, sağ ol Supercell.
Gel! Avradına dürbünle bakarım oğlum senin. Bin tane sandık açtık ama
Devam edelim bakalım. Şimdi sıradaki adamlarımız toksikleyeceğimiz Dereme Mortis, Dereme Zeus. Bunlar takım. Biz de Black Dragons oğlum, hayırdır?
Hüseyin ne dedi biliyor musun? Denizim dedi, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık.
Evet, disliyoruz, disliyoruz abi. Bak mahsus şey harita yap. Ayıp kanka ya. Toksikleyince daha iyi oynuyorum lan, onu fark ettim.
Çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak. Değil.
Öldük ya. Aa, attı lan. Oğlum çok hızlı bitti lan maç. Neyse, bu maçla birlikte videomuzu sonlandıralım. Videomuza geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, iyi günler. Bay bay. Yarın da video gelecek, unutmayın.